Evden çıkartıyorlar kadınları güzel bir şey çok güzel bir şey. İstihdam edilen kadın sayısını arttırdığımız sürece bilelim ki mutlu aileler vardır, mutlu mahalleler vardır, mutlu ilçeler, mutlu şehirler ve mutlu ülke vardır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi kadınlara yönelik istihdam çalışmalarını 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle daha da arttırdı. İşverenle işçiyi buluşturan istihdam ofislerinde 1200 kadının iş bulabilmesi için toplu mülakatlar gerçekleştiriliyor. İstanbul'da her 100 kadından sadece 28'i istihdamda bugün önemli bir sorumluluğumuz var. Bu istihdam oranını beraber arttırmak istiyoruz. Ben yeni mezunum. İş ilanlarının olduğunu duydum. Toplu da bir görüşme olunca bir fırsat olduğunu düşünüp geldim. Toplu olması daha da kolay çünkü kadınlarımız çok müsait olamıyor biliyorsunuz ev işlerinden. Ile ben şu anda iki firma aynı, üçüncü burada. Böyle yerler olmasaydı daha çok gezecektik soğuklarda. Zaten durumumuz da yok. E yüz yüze görüşmek her zaman daha iyidir. Yani belki size yardımcı olabilirler yüz yüze görüştüğünüzde. Dolaşmamıza gerek kalmıyor. Firmaları tek tek burada odalara giriyorsun. İstediğin firmayla görüşüyorsun. Enstitü İstanbul'la e, İSMEK kültürünün birleşiminde direkt şu var, İnsanlar sevdiği e, mesleği öğrensinler ama aynı zamanda o meslekle gerçekten para kazansınlar. Enstitü İstanbul İSMEK kanalıyla da e, niteliklerini arttıracak kurslarımız var çok çeşitli. Hem yüz yüze hem de internet üzerinden online kanallardan bu eğitimleri alabilirler. Böylece yeni meslekler edinip istihdamda yer alabilirler.